E-İmza TR destek videosuna hoş geldiniz. Bugün e-imza başvurunuz E-Devlet'ten nasıl onaylanır anlatmaya çalışacağım. Öncelikle E-Devlet'e internet bankacılığını kullanarak giriş yapmamız gerekiyor. Burada dikkat etmemiz gereken konu, E-Devlet'e giriş yaparken 5 adet giriş seçeneğinden E-Devlet şifresi haricinde diğer 4 giriş yönteminden birini seçerek girmemizdir. Bunun nedeni e-imza başvurusunun daha güvenli bir şekilde onaylanmasıdır. E-Devlet şifresi ile giriş yaparsanız e-imza başvurunuzu görüntüleyemez, dolayısıyla da e-imza başvurunuzu onaylayamazsınız. Bu giriş yöntemlerinden en kolayı da internet bankacılığı yöntemidir. Başvuru onayı için öncelikle e-imza başvurusu yapan kişi, yani e-imza sahibinin e-devletine, yine e-imza sahibine ait olan bir internet bankacılığı hesabını seçerek girmeliyiz. Ödeme yapılan kart ile giriş yapma zorunluluğunuz yoktur. Ödeme yapılan kart e-imza sahibi dışında başka birine ait de olabilir. Bir sorun oluşturmayacaktır. E-Devlet onayı için bir internet bankacılığı hesabını seçerek ilerliyoruz. Giriş adımlarını tamamladıktan sonra devam ediyoruz. Ekrandaki güvenlik kodunu giriyoruz ve devam tuşuna basıyoruz. Şu anda E-Devletimize internet bankacılığı hesabımızı kullanarak giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonra burada yer alan e-hizmetler bölümüne giriyoruz. Açılan sayfada telekomünikasyon seçeneğine tıklıyoruz. Burada da eğer kurumsal bir başvuru yaptıysak e-kayıt başvurusu onay işlemleri tüzel kişiyi, bireysel bir başvuru yaptıysak e-kayıt başvurusu onay işlemleri gerçek kişiyi seçiyoruz. İşletme sağlayıcı tipine güvenli e-imza, işletme sağlayıcıya e-imza TR'yi seçerek devam ediyoruz. Karşımıza bilgilerimiz ve başvurumuz gelecektir. Onayla butonuna bir kez tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra açılan sayfadaki kutuyu işaretliyoruz. Karşımıza başvuru formumuz gelecektir. Daha sonrasında onayla butonuna basarak e-imza başvurumuzu onaylıyoruz. İşlem başarılı yazısını gördükten sonra işlemimiz tamamlanmıştır. E-imza başvurumuz şu anda E-Devlet'ten onaylandı. Başka yapmamız gereken herhangi bir şey yoktur. Başvuru aşamasında da belirtildiği gibi e-imzanız 3 iş günü içerisinde kargo ile belirttiğiniz adrese teslim edilecektir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar dileriz.